Evet, acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle ve kötüsüyle bir yılı daha geride bıraktık. Yeni yılın geçmişin tüm kötü anlarını geride bırakarak yepyeni bir başlangıçla tazelenmiş, umudunu, inancını, yaşam dolu ruhunu kaybetmemiş yeni bir sayfa, yeni bir sen olarak başlamanı ve yeni yılın müjdeler, sürprizler, yüzünde gülücükler açtıran mutlu anılar yaşatması dileğiyle. Sevgiyi kaçırma. Keşke dememek için hayallerini yaşa ve onları gerçekleştirecek zamanı kendine ayır. En kötü günümüz umudumuzu kaybettiğimiz ve hiç gülmediğimiz günümüzdür. İçten gülümsemelerle dolu bir yıl olması dileğiyle. Savaşların, acıların, felaketlerin geride kaldığı, yeni yılın ülkemize barış, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle. Sevgi bütün kapıları açar. Sevgi dolu, umudun sonsuz olduğu günler dilerim. Dünyayı değiştirmek istersen yüreğine ve yapabileceklerine inan. Dostlarına güven, sevgine sarıl ve tüm kapıları açacak anahtarın kendi içinde olduğunu fark et. Şansın bol, yolun açık olsun ve yeni yılın kutlu olsun.